Of.
Güzel.
Oy!
Güzel gol.
<laughs>
L2 miydi lan? R2 miydi? Neyse. Burak Yılmaz! Burak Yılmaz bu yüzden kadroda. Saldırıyoruz oğlum. Full atak.
Aa.
Burada batırdık yine. Oo. Ardenzzers ne yaptı öyle ya?
5 arkadaşlar.
Ardenzzers.
5.
Aha. Of.
Aa. Değişik bir gol attı.
Saldık yine. Saldık yine.
Evet. 2 maçta 10 gol yedi. Gürkan abimi tebrik ediyorum. Zor iş yani 2 maçta 10 gol yemek harbiden biraz emek ister.
Bizim takım iyice batırdı ya. Saldı, baksana şuna bak.
2 maçta 10 gol yemek harbiden biraz emek ister. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün PES 2020 Gerçek YouTuber'lar Ligi'nin 8. roundundayız. Yine her bölüm olduğu gibi bugün de Gürkan abi yeneceğime inanıyorum. Hoş geldin Gürkan abi.
Hoş bulduk Arden. Ben sana ne yapacağımı gösteriyordum kameraya da.
Vay.
Selamlar. Selamlar.
Ha.
Bruno Fernandes'i geçen haftadan, geçen round'dan daha doğrusu birkaç gün önceden hatırlatayım.
Peki ne oldu o videonun sonucunda?
Mor formamız.
Yine ben senden oyuncu sildim. Bugün de değişmeyecektir diye düşünüyorum.
Yani
Heh, yani.
yok, yok. Mor formamızla gücümüz daha farklı olacak.
Ha.
Farklı bir taktikle, çift forvetle. Bugün çok güçlü olacağız.
Oo, mor menekşelere bak sen.
Ya gör. Ya.
Ha. Geçenlerde Instagram'da öylesine canlı yayın yapıyorduk arkadaşlar. Olanları şöyle bir izleyin siz.
Hadi geliyor. Aa, Fransa.
Fransa'ya gitti ya.
Attım.
Bir tane daha açacağım.
Mbappe. <laughs> Bir tane daha attım.
Bir tane daha açacağım.
Kaleci geldi.
Aa, yine Fransa ya.
Arden ailenin yaramaz çocuğu gibi.
Aa, siyah top.
Aha.
Mbappe!
Mbappe. Aha, Mbappe geldi.
Mbappe geldi. Mbappe geldi. Mbappe geldi.
Oo.
Ohohoho!
Oha.
Arkadaşlar Mbappe.
Adama bak ya.
Oo!
Tamam, oradan bir müzik verin arkadaşlar.
İşte bu. Oh be. Bu videoda başka paket açılımı yapamayacağız çünkü yani normalde biz yaptık paket açılımı bu video için ama elektrikler gitti ve yaptığımız kayıt da gitti ne yazık ki. İyi oyuncular çıktı. Busquets, De Jong falan çıktı. Barcelona ve Manchester United paketlerinden zaten kadrolarımıza geçtiğimizde göreceksiniz. Bum dedik, kadrolarımıza geçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz 94'lük.
Oğlum niye prim veriyorsun oğlum ya? Böyle şeyler yapma Arden lütfen ya.
Aa, pardon abi.
Gerçek YouTuber'lar Ligi'ne yakışıyor mu hiç?
Doğru.
Yani bırak bu işleri Arden.
Gereksiz. Çok gereksiz işler bunlar. Görüyorsunuz.
Evet, piş dedik. Şimdi anlat bakayım tekrar.
94'lük Mbappe'm Gürkan abiye gülümsüyor burada. Bir de işte elektrik kesilen videoda Busquets'le De Jong'u çıkarmıştık. Sen ne yaptın abi?
Benim De Jong da geçen videoda çıkmıştı. 92'ye yükselttim onu. Taktiği değiştirdim. En önemlisi 4-3-1-2. Hocamı değiştirdim yani. Griezmann, Burak Yılmaz çift forvet. Umarım sorunlarımızı bu şekilde gidermiş olacağız. Kalede de Ter Stegen var. Onu da boostlayacağım ileride. Böyle.
Ardenzzers Arena'da bakalım kim kazanacak.
Açılış maçı.
Açılış maçı senin videondaydı ama
O açılış maçında seni yenmişti değil mi?
ben kendi stadımda daha kötü oynuyorum ya.
Oo.
Bu arada arkadaşlar puan tablosu da var.
Sen de benim açılışımda ya.
Puan tablosu da şu an ekranlarda. Görüyorsunuz bayağı bir üstünlük kurduk GRKN abiye karşı. Bugün de inşallah açacağız o puan tablosundaki farkımızı. Hadi bakalım.
Yeni taktiğimizle iki maçı da almayı planlıyorum arkadaşlar.
De Jong. Oh, Gnabry. Gnabry.
Oo!
Oh be.
Aferin Ter Stegen.
Oh be.
Kaleyi almaya çalışıyor Ter Stegen Neuer'den.
Ulan.
Aferin.
O bir daha.
Aman. Aman.
MBAPPE ya düzgün plase vursana ya.
Of, Ter Stegen Panter.
Ya düzgün plase vur kardeşim.
Arkadaşlar defansımız çok sakat başladı be.
Düzgün plase vur ya.
Ardenzzers yemeğini yiyip çıkmış ya. Yine geliyorlar ya.
Of ya.
Vida aferin Vida. Kendine gel Vida ya. Gözünü seveyim. Sen 150 milyonsun.
Arkadaşlar ya nasıl öyle oldu? Oo. Şu an aşırı derecede moralim direkt bozuldu yani video başı.
Ah!
Hanan hadi.
Momentum sende Arden. Ne moralim bozuluyor yani. Ben sakata geldim şimdi.
Momentum bendeyken atmam lazımdı ama bendeyse.
Bana bak.
Ki ben iyi... Oo, penaltı. Penaltı, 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 penaltı.
Aa, abi şöyle ayağını sar ya. Ayağını bir sar ya.
Penaltı. Verdi mi penaltıyı?
Bu ne?
Penaltıyı vermedi bu arada.
Verdi tabii. Neyi? Verdi verdi. Sarı kartı da veriyor.
Ve kırmızı verecek.
Ne oluyor?
Kırmızı versin.
Sarı ya.
Aa. Yapma. Penaltı vermedi ya.
<laughs>
Dışında oldu bak. Ha yok, penaltıymış, yok.
Yo içeride resmen bariz penaltı da. Ah be. Arden.
Arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Arden. Yine kaçıracaksın Arden. Ter Stegen fark etmeyecek. Geliyor Bruno Fernandes. Direkt üstüne vuruyor.
Ya ortada olacağını nasıl fark ya? Of.
Biz penaltı kurtarma uzmanıyız ya.
Arkadaşlar ya yayında da kaçırdım ya. Ya abi böyle bir şey yok.
Hadi kaç.
O penaltının üstüne gol.
Hadi kaç. Griezmann kaç. Aynen atamayanı atarlar mı? Yok ya ben bu Marquinhos'u silmem lazım. Dışarı bile... Aa çıkmış ya hocam.
Ha çıktı ya. Ya arkadaşlar nasıl kaçtı ya?
Ben bu Marquinhos'u silmek istiyorum ya.
Bu arada video hızlı başladı. Maç bayağı heyecanlı başladı ama nasıl kaçar ya penaltı?
İşte aha!
Yok abi.
Burak Yılmaz dedim lan.
Ne boşa aha diyorsun. Boşu boşuna aha dedi orada.
Abi heyecan, heyecan.
Aha.
Ardenzzers.
Aha lan.
Aman. Çok açık veriyoruz ya. Sakin çocuklar. Güzel. Güzel. Çift forvet. İş yapıyor ya. Akıyor ya. Hadi. Ara pası. Vur. Lan vur ya.
Uzaklaştır. Sıkıntı yok.
Atsaydım ya.
Sıkıntı yok.
Tüh.
Yürü.
Aradan Mbappe'ye süper pas. Kylian.
Oha!
Oo, son anda. Son anda. Orada keşke biraz daha dribbling yapsam belki.
Kompany. Kompany sen nereden geldin koçum ya?
Sola doğru dribbling yapsam bende olacaktı top ya. Frenkie de Jong baktı arkadaşlarına. Kimseyi göremedi.
Güzel.
Griezmann oynadı. İyi geliyorlar. Ama bizim De Jong'umuz iyi aldı pasını.
Aa.
Oo! Lütfen atayım.
Aa! Batır.
Ve
İşte bu kaleci. Kaleci galiba.
açı çok dar değil miydi arkadaşlar ya?
Korner mi?
Açı çok dardı ya.
Ya şu pasın geçmesi şey bu arada şey ya bir mucize.
Hadi kornerden gol.
Helal olsun Ter Stegen ya.
Hadi kornerden gol.
Helal olsun Ter Stegen ya.
Bruno Fernandes.
Maçın adamı ya arkadaşlar.
Bruno Fernandes.
Yeni kral. Of işte bu kadar.
Of. Yeter be bu Gürkan abinin kalecileri ya.
16 numaralı Ter Stegen.
Arkadaşlar dakika 24'teyiz. Şu ana kadar kaç pozisyon oldu?
Yerine git Kompany. Yerine git Kompany. O top bizde.
İşte gerçek YouTuber'lar Ligi'ni görüyorsunuz. Yani dakika 24'teyiz. Kaç milyon pozisyon oldu? Lan hayır.
Hadi gerçek YouTuber'lar Ligi'ni görürken <laughs> millet izlerken biz de burada hayvan ya.
Bırakma. Ah. Marquinhos uzaklaştırdı.
O tam bir hayvan ya.
Yürü şimdi.
Gerçek YouTuber'lar Ligi'ni bırak tüm liglerin en hayvani stoperi ya o.
Yürü bomboş. Sağ tarafta iyi içeri doğru çıkardık.
Aa ya bizim Verratti bir <laughs> onda bir sakatlık var ya. Görme problemi var.
Abi Busquets ne yapıyorsun ya?
Hadi. Aha.
Busquets boşu boşuna pozisyon yiyoruz şu an.
Burak Yılmaz. Aferin. Yürü Remzi.
Oy ay.
Uuu, güzel bir pozisyon kazandık. Güzel bir serbest duran top.
Of ya arkadaşlar çok şanssızlıklarla başladık ya bugün.
Serbest duran top.
Yani böyle bir şey yok.
Bernardo Silva gel.
Çok kötü şanssızlıklarla başladık.
Bu gol olmalı. Bu gol olmalı. Haydi.
Aa benim taktik lan.
Haydi Remzi. Çak.
Oh!
Aa!
Oh! Oh!
Ya Remzi Reis.
Oh!
Remzi Paşam.
Gol dedim. Ben gol dedim. Ben gol dedim.
Ya Remzi Paşam nasıl kaçırıyorsun bunları ya?
Ben gol dedim ya. Ben gol dedim. Helal olsun.
O bizim için hayat öpücüğü olacaktı. Aman.
Çok güzel.
La ne oluyor ya?
Van Bissaka lan oğlum o nasıl kontrol ya?
Batırdılar.
Düzgün kontrol etsene topu ya.
<laughs>
Bir şey de basmıyorum ki normal.
Haydi De Jong. Haydi De Jong. Bu sefer yırtıyoruz.
Arkadaşlar niye böyle oluyor ya?
Bu sefer yırtıyoruz.
Van Bissaka böyle yapacaksan çıkma hata kardeşim. Arkayı boş bıraktın. Al işte free kick verdik.
Uuu, şimdi Ardenzers'ın korkulu rüyası free kickler. Son maçı, son roundu hatırlatıyorum.
Ya arkadaşlar ya.
Burak Yılmaz Reis de canlı yayında döşemişti. Haydi Burak Yılmaz. Haydi.
Oh!
Oo, çataldan bu sefer ya.
Oh! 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 Tamam.
Of ya arkadaşlar şansa gel.
Van Bissaka. Van Bissaka'nın kaçırdığı şey.
Burada biraz şanslı Arden. Harbiden yine olacak.
Asıl sen şanslısın ya. Van Bissaka nasıl kaçırdı orada? Her şey onun yüzünden olacak.
Arden orada müdahale yaptım ama. Sonra orada gördü millet. Ben o müdahaleyi güzel yaptım orada.
Ama şimdi Van Bissaka düzgün kontrol etse sen ne yapabilirsin ki?
Bana da öyle. O çok oluyor bana ya.
Mbappe. Mbappe yırtma bizi.
Mbappe. Ah.
Sakin. Ah be Burak Reis, ah be. Yine Ardenzzers orada küt küt etti. Bir korktu, bir korktu.
Ne kötü abi, kaç tane gol kaçırdı hala arkadaşlar. Ya böyle bir şey yok ya. Şu ana kadar kim daha iyi oynadı yazın arkadaşlar yorumlarda.
Arden. İkinci yarı G-Unit askerler sahada. G-Unit parçalayacak ikinci yarı.
Korkuyorum ya.
Sakin.
Yani şu golleri kaçırdım ya, ben o yüzden korkuyorum ya.
Sakin.
Oyunda şu an aşırı şanssızım arkadaşlar.
Aha.
Yani bana Balzers diyenlere gelsin bu maç yani, bu kadar kaçırdığımız şeyler. Hadi.
Yani biz de kaçırdık Arden.
Hadi. Hadi çok güzel.
Biz de ya Ramsey'i de unut.
Wan-Bissaka içeri doğru Martial! Oyuna girdi, golünü attı. Martial inanılmaz gol. Wan-Bissaka affettirdin bana kendini. İşte bu. Çok güzel ya. Ya.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tek bir deplasman golü Arden Zırz'ı parçalayacak.
Oo.
Merak etmeyin.
Martial bakın burada. Çok güzel gol ama bak. Harbiden süper gol.
Çok Renan Lodi bana biraz problem yaratabiliyor bazen o sol bekte.
Çok güzel be. Uf. Sonunda hak ettiğimiz golü aldık. Helal olsun Ardenzzers.
Tebrikler, başarılar Ardenzzers yani.
Teşekkür ederim abi.
Gelecek, gelecek. O gol gelecek.
Bakalım.
Ah Burak Yılmaz niye verdi kopası?
Hadi. Gnabry. Gnabry.
Hoppa.
Ah. Orada hemen bir pas çıkarmayı düşündüm ama olmadı. Wan-Bissaka. Yani güzel hareket yaptın az önce ama çok öne çıkıyorsun be. Bir de ben taç kullanamıyorum <laughs> arkadaşlar. Aman.
Haydi Burak.
Aman.
Uçtu.
Burak Yılmaz. Wan-Bissaka gir. Wan-Bissaka aferin Wan-Bissaka yürü. Gnabry oynadık. Gnabry şimdi çekti verdi. Çok güzelsin. Bruno Fernandes sen de oyna. Busquets. <laughs> Tekrardan Bruno Fernandes. Oo.
Hoppa. Hadi Burak.
Burak kaçıyor.
Hadi Burak.
Lönge indir kalecine.
Yok abi.
Szczesny.
Yok abi.
Vur. Aferin. Aferin aferin güzel.
Bizimkiler sarkamıyor senin Mbappe'ler gibi.
Ama şimdi yani Burak Yılmaz'la Mbappe'yi karşılaştırıyoruz abi şimdi. Nasıl sarksın yani? Burak Reis'e de.
Oo, Burak Yılmaz'a hakaret etti Beşiktaşlılar. Burak Reis'e hakaret etti.
Aa.
Milli forvetimiz.
<laughs> Arkadaşlar Mbappe mi Burak Yılmaz mı?
Forvet.
Yuh yani. Bu arada orada Ter Stegen nasıl attı topu?
<laughs>
Basketçi gibi değişik bir hareket yaptı bak. Gör, ona dikkat ettin mi?
Ter Stegen her şeyi yapar.
Sol tarafta ooo.
Of, çok güzel top. Çok güzel top. Hadi. Burak Yılmaz.
Burak.
Lan bir tane ya.
<laughs> Gnabry helal olsun Gnabry.
Bir tane ya.
<laughs> Gnabry helal olsun yürü.
Buna da gelişine vurmadın diyemezsin yani. Bastım metre doldu.
Aa, burada harbiden bir şey yok.
Plase.
Burada çünkü şey iyi, Marquinhos iyi abi.
Bir gol lazım çocuklar. Bir gol lazım. Burak Yılmaz o frikik golünü atmalıydım be koçum ya. Ardenzers'ın morali direkt dağılırdı. Ama neyse şimdi at. Şimdi. Plase.
Oo, aferin.
Ya o girsin ya.
Lan yerine dön. Kale yerine dön.
O girsin ya. Aa işte bu be.
Aa!
Sonunda be. Ya abi ağlayasım geliyor arkadaşlar. Gözyaşlarımı tutamıyorum ya. Of ya. Mutluluk gözyaşlarımı tutamıyorum arkadaşlar. Bruno Fernandes Reis yine atıyor. Geçen maç
Ya bir de bana bal diyor ya. Bir de bana <laughs> ya bırak.
ne bal ya. Arden bunun neresi bal koçum? Kalecin yine kurtardı. Bomboş lokum gibi plaseni.
Neresi bırak ya. Bırak abi ya.
Bak şimdi bak sol ayağına gelmiş.
Ya bırak abi ya.
Sol ayağına gelmiş. Bak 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 bu gol olmalıydı.
Ne zayıf şut attı.
Yok.
Bırak abi, bırak ya.
Ya zayıf şutuymuş falanmış da.
Bırak. Ha bırak ya.
Kalecin iyi.
Of.
Bu kadar. O Marquinhos gidecek. O Marquinhos gidecek.
Hayır gitmeyecek.
Gidecek Arden gidecek. Şimdiden hazırlıklarını yap. Gönderdi Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz koydu.
Abi oha yani, bu da girseydi, bu da böyle girseydi önünde kaldı falan.
Aa. Hadi be.
Yuh yani. Yuh arkadaşlar.
G-Unit'in dirilişi arkadaşlar. G-Unit'in dirilişi. Kim o? Van Bissaka mı yerde kaldı?
Van Bissaka bugün yani bir değişik ya.
<laughs>
Hem asisti güzel yaptı hem ama kötü de oynadı. Bir değişik, bir garip.
Dikkat çocuklar. Savunun. İç sahada alacağız biz bu maçı. Ama bir tane daha gol güzel gider. Hadi.
Niye kaymadın?
Süpersin De Jong.
Thiago Alcantara niye kaymadın?
Süpersin De Jong.
Yapma.
Bruno Fernandes. Pası saldı. Burak Yılmaz.
Burak dönen top.
Kaleciye bak ya.
Yürü.
Ya şu kaleciye bak ya. Ben bunu sileyim ya.
Abi çok dar açıdan vurdun ya. Çok dar açıdan vurdun.
Yo abandım hayvan gibi yani. Olsun o da girsin ya. Bir kere de girsin ya.
O kadar dar açıdan nereye giriyor?
Ah Vida çok kötü kaçırdın. Çok kötüyüz.
Vurdum.
Dikkat.
Ah!
Uuu, iyi.
Ah!
Baskımız işe yaradı. Orada kim bastırdıysa teşekkür ediyorum.
Of ya arkadaşlar, bu maçı böyle olmaması lazımdı ya. Şimdi deplasman golüyle. Önümüzdeki maç kesin erken dakikalarda golü falan bulmam lazım önümüzdeki maç.
Haydi bir tane daha lazım. Bir tane daha. G-Unit'in dirilişi. İyi. Avantaj bizde arkadaşlar. İç sahada bitireceğiz. Yeni mor formalarımızla. Görmediyseniz.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu?
Arkadaşlar istatistiklere bakıyoruz.
Ama Burak Yılmaz. Ya geçeriz dedi az önce.
Görüyorsunuz öndeyiz yani. Yani arkadaşlar
<laughs> Ama arkadaşlar Burak Yılmaz'ın çataldan dönen topunu hatırlatıyorum.
kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Gelin gelin bize gelin. Gelin Arden gel.
Gel gel gel.
Bum dedik rövanş maçı için iç saha G Arena'ya geldik arkadaşlar. Arden'e burada gol attırmamam gerekiyor. Ne gülüyorsun oğlum?
Sahası da fena değil. <laughs> Sahası da fena değilmiş arkadaşlar.
Gülüyor.
Mor menekşeler karşımızda. Hadi bakalım.
Bu forma namağlup.
Saldırın oğlum mor menekşelere karşı.
Böyle devam edecek.
Yani daha bir maç oynadık, yenilmedi, namağlup diyor ama neyse, sıkıntı yok.
Oo. O Marquinhos yenilecek.
Oyun bir hızlı şu an bu arada. Niye böyle?
Aa, korner mi?
Oyun şu an bir değişik bir şekilde hızlı geldi bana nedense. Korner değil, direkt out'a gitti top. Hadi.
Of Vida. Aferin Vida o. Mbappe'ye bu sefer kim patron göster.
Hadi abi. Güzel. Burak Yılmaz. Ah hocam kafası kırıldı. Aha. Oo, Griezmann'dan hareketlere gel. Oo, hadi. İşte bu be. İşte bu. Sonunda ya. Mor menekşeler. Mor power, boru power. Burak Yılmaz reis. Arden'i orada parçaladı. Arden ne oldu? Arden orada parçalandım.
Ya arkadaşlar ya. Of.
Oo, ama Griezmann reis sonunda sahnede ya. Griezmann böyle devam et koçum. Sana ne istersen vereceğim. Ardenzers'tan gideceğim, premium hesap alacağım sana. Bak ne kadar gol ya.
Ya burada alamadık ya. Ya Busquets ne bırakıyorsun ya? 96'lık adamsın ya.
Uf, işte bu be.
Güzel vurdu ama, güzel vurdu.
Sonunda be. Eyvallah Arden.
Orada topu kaybettikten sonra hiçbir şey yapamazdım arkadaşlar.
Eyvallah reis.
Çok güzel vurdu.
Ama yani bir tane daha atmamız lazım yoksa çok sakat.
Hemen hemen üstüne kontra golü bulalım be.
Arden Zırz'a gol yok. Arden'in moral bozuk lan.
Vur! Aa!
Oo. Arden plaseyi çok dandik verdin Arden.
Önünde kaldı ya. Plase vurmadım, direkt vurdum ya.
Bak hatayı yaptın. Aa, müdahaleye gel ya. Şu Langley'e bir kırmızı kart yedirmemiz lazım bu maçta.
Kondogbia çok hata çıkıyorsun.
Aferin De Jong.
Kondogbia çok hata çıkıyorsun Kondogbia.
Aa. Dikkat, dikkat. Böyle bir gol yemiştik. Bir daha yemeyelim.
Hadi dönen top, bir daha hata mı yapıyor?
Bir daha uzaklaştır abi.
Uzaklaştırdı Marquinhos, al onu. Marquinhos ne yapıyorsun?
Güzel.
Hayır.
İşte bu.
Hayır Busquets.
Griezmann bugün Marquinhos'u parçalayacak. Ramsey. Aaron Ramsey. Yap ortanı. Aha. Aha Verratti. Hadi be.
Ah be, orada çok boş bıraktınız ya.
Oo, gol olmalıydı o ya Verratti. Ayağın kırılsın. Kırılmasın. Sen bize lazımsın. Bernardo Silva. Güzel toplar. Griezmann. Uuu, bugün var ya mor forma. Mor formalarınızı hemen alın arkadaşlar. Daha imalata başlamadı ama ön siparişleri alıyorum.
<laughs> Ya arkadaşlar.
<laughs> Mor formalar hayat öpücüğü oldu.
Allah aşkına yani daha.
Arden dedi ya mor menekşe. Biz onu gol müziğimiz, beste üretmemiz lazım biz bir mor menekşeyle arkadaşlar. Aha. Oo, yine orada kıl payı. Arden paramparça. De Jong. Güzel.
Ya yeter.
Güzel.
Geçin abi.
Süper. Renan Lodi. Hadi. Aa, Burak Yılmaz.
Ya Kondogbia sen ne yavaş ne.
Ha. Üf, bastırıyoruz, Arden terliyor. İkinci gol lazım bize. İkinci gol lazım bize. Griezmann! Bum dedim, Griezmann attı.
İşte bu. Bu direnişimizin bitimi ve dominansımızın başladığı andır arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Bunu böyle hatırlayın. Bunu böyle hatırlayın.
Yani helal olsun ama daha çok puan farkı var arada.
Mor form.
Bu maç gitse bile.
Of, geri geliyoruz. Sıfır kurgu arkadaşlar. Her şey gerçek bu ligde. Sakın bunu kurgu olarak düşünmeyin. Bileğimizin gücüyle, Griezmann'ın bacağıyla.
Çok güzel gol ya.
Uuu, dehşet bir gol.
Çok güzel gol.
Evet Arden, sağ olasın kardeşim.
Çok güzel gol.
Yani ileride sen de atarsın ama şu an tebrik zamanı.
Yani arkadaşlar ben görüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Attığı gollerden sonra ne bir ağlama yapıyorum ne bir şey.
Ben de tebrik ediyorum. Son bölümden hatırlarsınız.
Ya bırakın arkadaşlar, son bölümden bir kesiti koyayım şuraya.
Aa, yok ya. Arden çok kötü yakalandı. Aha. Aha. Hadi. Lan Burak. Burak Çak.
Hayır ya.
Burak işte bu. Of. Of. Paramparça Ardenzzers. Paramparça. Büyük hata. O Marquinhos'unu sileceğim Arden, hata yaptı zaten. Tamam mı? Direkt onu silelim. Anlaştık mı?
Yok hayır yani.
Reis Burak. Reis Burak. Yeni taktiğimizle bambaşkayız arkadaşlar. 4-3-1-2. Mükemmeliz. Evet Arden hala paramparça.
Paramparça.
Daha dakika 30 arkadaşlar ya. Of.
<laughs>
Yani burada daha fark olmayacak da ya of. Bizim de bir yani 3-0 da biz de 5-2 kazanmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız yayından falan.
Olmayacak ha. Sana bir fırsat verdim. Averajın fazla bozulmasın.
Yani.
Ha, onlar geride kaldı, geçmişte kaldı. Şimdi bizde 88'lik Vida var. Hadi Burak. Aha.
Her pas geçiyor ya.
Griezmann.
Ya abi.
Oo, bu mor formalar büyülü forma abi.
Ya abi hayır bir dakika kendime gelmem lazım ya. Arkadaşlar inanılmaz şu an.
Arden bir afalladı, bir afalladı.
Oo terledim.
Böyle bir şey yok ya.
Of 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 of.
Of, hadi 4 geliyor, 4. 4 geliyor. Burak Yılmaz Reis hat-trick lazım.
Ah.
Hadi be.
Bugün var ya gerçek YouTuber'lar tarihinde bir ilk arkadaşlar. Yani böyle bir şey gençler şeye dikkat edin ha.
Dominans.
Hani böyle bir doğal afet olur bilmem ne olur. Çünkü böyle bir şey yani arkadaşlar yani Gürkan abi 3 gol attı arkadaşlar Gürkan abi ilk kez.
O geçti Arden, o geçti. O lafı canlı yayında da kullanmıştı Arden. Geçen maçtaki free kick'i de atsaydım zaten şeyle.
Ah. Bırak abi bırak ya.
Of.
Of.
Oo, Arden 35. dakikada değişikliğe gidiyor. 35. dakika arkadaşlar. Sonunda ya.
Yani şanssızlık kısmına katılmıyorum ama bu maçı iyi oynadın ya.
Ama her şey daha erken. Oo.
Vur.
Aman.
Gerizekalı! Niye solla?
Sol ayak, sol ayak.
Ya niye solla vuruyorsun ya?
Orası ayak.
Düzgün vursana şurada ya. Önünde kalmış top ya.
Soluna çektin Arden.
Ya bırak ya.
Ama bak Arden, buna talihsizlik derim ama benim böyle 100 tane oldu be. Aa, ne yaptı? Ne güzel defans yapmışım orada.
Hadi. Ya pasını. Arkadaşlar yani şu an elimden hiçbir şey gelmiyor. İnanın yani yapamıyoruz ya.
45+2, ilk yarı 3-0. 5-25-29.
Burak Yılmaz Reis'e bir hat-trick yakışır.
Biraz da şöyle düşünelim.
Deplasmanda patladık.
Şöyle düşünelim. Gürkan abi de sevinsin. Hep o üzülen taraf oluyordu arkadaşlar.
Yani harbiden ama ben hak ederek burada seviniyorum.
Evet tabi ama
Orası ayrı. Tabii orasını da unutmayalım. Sonunda yani. Sonunda adalet.
biraz da o sevinsin arkadaşlar yani.
<laughs> Burak Yılmaz'ın çalımlara bak.
Biraz da o sevinsin. Sevindirelim biraz.
Burak bugün farklı gelmiş ya. Burak sen ne yediysen bunu sürekli yemen lazım koçum. Oo hocam orada bir çarpışma var. Bizim atak kesildi ya. Adama çıkaracaktım.
Bak benim adamların verdikleri paslar. Bilmem ne yani bir garip.
Ama bu maçta var ya bir parçalama seansı mevcut.
Senin formada büyü var abi, yok yani.
Oo Arden sen kendin kaşındın. Onu söyleyeyim bir kere. Sen kendin kaşındın. Mor forma, mor forma. Zaten ben getirecektim bu formayı ama sen alay konusu haline getirmeye çalıştın. O yüzden G-Unit bu oyunlara gelmez abi. Tamam mı?
Yani şu an arkadaşlar bu arada yani puan farkı da, puan tablosunu ilk başlarda gördünüz.
Bir daha
Puan farkı bayağı fazla. Arden Zırhçılar çok üzülmesin yani. Bu böyle bir kaza.
Artık bu mor formamız var abi. Mor form.
Bu böyle bir kaza arkadaşlar.
Oo hocam.
Hadi cross.
Dikkat çocuklar.
İçeride kim var?
Dikkat.
Hadi içeri.
Uf, Renan Lodi.
Of.
Renan Lodi'den güzel müdahale, tehlikeli oldu.
O içeri yerden gitse var ya. Yerden gitse Griezmann atardı. Hadi bir kornerden gol atalım, kendimize gelelim.
Ama işte neden gitmedi Arden?
Hadi bir kornerden bir gol.
Renan Lodi. Süper defans.
Uzaklaştırdı. İçeri doğru orta.
Hop.
Arka taraf.
Aman. Vida. Yüzler gülüyor. Yüzler gülüyor G-Unit'te. G-Unit taraftarı. Bize deplasmanda destek veren tüm taraftarlarım yorumlarda mor menekşe yorumu ya da boru menekşe yorumu istiyorum. Yayında o popülerleşmişti.
Faul.
Boru menekşe. Arden bakalım frikikten atar mı? Atarsa boru menekşe yorumunuzu hemen siliyorsunuz arkadaşlar. Aa, bak Arden korktu. Niye vurmuyorsun Arden?
Oh be.
Yani frikikten atacaksın koçum, korkmayacaksın. Mükemmel pozisyon. Ya çok kötü vurmuşsun.
Biz bunların hesabını sormasını biliriz arkadaşlar. Biz bunun hesabını sormasını biliriz.
Artık Arden kendi istedi bu mor formayı geldi.
Aa.
Kendi istediği forma geldi. Hayırlı uğurlu olsun ligimize arkadaşlar. More power. O içeride de tuttu.
Paslaşmalar bir garip. Bilmem ne.
Haydi Lodi. Haydi Lodi.
Yani.
O hat-trick gelmeli. Lodi. Lodi. Neyse ya. O da iyidir. Yeter bu kadar. Hırpaladık fazla. Gelelim. Gelelim o silmeye.
Tüm goller ilk yarıda. Allah aşkına ikinci yarıda kaç şutu var ya?
Oh, more power. Arden birden bir şey yaptık.
Bir tane. Bir tane yok.
Birden bir şey yaptık.
Vallahi 2 dakikada bitti ya maç. Bugün bir mağlubiyet aldık. Gürkan abi tebrik ediyorum öncelikle.
Şuna bak ya.
Tebrikler abi.
Eyvallah. Eyvallah koçum. Eyvallah.
Ben de bu yani bünyem alışık değil ya arkadaşlar.
Süper goller attık.
Yani bir kötü oldum o yüzden, anladınız mı? Yenilmeye bünyem alışık değil. O yüzden bir kötü oldum. Şimdi oyuncularımdan biri silinecek ne yazık ki. Ben burada tabii ki Mbappe'mi koruyorum arkadaşlar. 94 rating Mbappe'mi koruma altına alıyorum.
Heh.
Şimdi oyuncuların yerlerini karıştıracağım.
Giriyor.
Sana da Mbappe'nin yerini söyleyeceğim abi.
Tamam.
Hayırlısı olsun ya.
Arkadaşlar ben yani Marquinhos 1, Szczesny 2, Silinse Arden'de kaleci kalmıyor galiba. Kim gitse iyi olur. Bruno Fernandes'i gitse iyi olur. Langle de gidebilir ama iki tane Langle'si var. Wan-Bissaka çok koyar Arden'e bence. Wan-Bissaka da gitse süper olur.
Wan-Bissaka bugün yaptıklarından sonra koymaz. Mbappe tam olarak forvette.
Aa,
Seç bakalım abi silinecek oyuncuyu.
Arden sol orta sahanı sil. Ortada üçlü var ya sol soldaki.
Oley be oley, işte bu. Löngle gidiyor. Löngle gidiyor. Bende bir tane daha Löngle vardı.
Ah ya.
Paketlerden çıkan. İşte bu.
Neyse.
Eğer...
Arkadaşlar artık fark eden bir şey yok.
Oh.
Gördünüz Langle ve Marquinhos ikilisini delik deşik ettik.
Oo, Löngle.
Kaleci Szczesny'yi de batırdım. Defansın hepsini batırdım iyice. 3-0 artık biz more power diyoruz. Mor formamızla mağlubiyetimiz yok. Mağlubiyetimiz yok. 2 galibiyetimiz var.
Arkadaşlar, Löngle gitti.
Oradan başka bir şey demiyorum abi.
Allah'tan Marquinhos'u silemedi. O benim için çok iyi oldu.
O neredeydi?
Sağ orta sahadaydı. Yani onu deseydin. Aklından başka ne geçiyordu senin?
Aa, Arden.
Sol dedin. Sol kanat dedin.
Aklımdan bir de sağ bek geçiyordu.
Sağ bekte Gnabry vardı. Ona da üzülürdüm biliyor musun? Ona çok üzülürdüm.
Oo, aynen Gnabry de tehlikeli.
Çok arkadaşlar ucuz atlattık bugün.
Yani adamın takım efsane. 92-93 herkes. 96'sı var. Bende 80'lik 4 tane adam var oynayan. 4-5 tane. Neyse. Bu arkadaşlar dediğim gibi bu bir dominansın başlangıcı. Artık bundan sonra Ardenzzers kendini koruması lazım. Sağlam savun.
Arkadaşlar yani kaç videodur kazanıyoruz zaten. Bu da böyle bir küçük bir kaza oldu. Merak etmeyin, bir daha böyle bir şey olmayacak. Ardenzzers taraftarına söz veriyorum ve kendinize iyi bakın. Gürkan abiyi tekrardan tebrik ediyorum. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Man.